Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 1 Ekim 2022 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ya aslında bugün sizlere canlı yayın yapmayı planlıyordum ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Standart Türk insanı olduğumuzdan dolayı evdeki hesap çarşıya uymadı. Neden? Taksim'den size canlı yayın yapacaktım akşamleyin. Taksim'in halini gösterecektim. Fakat Taksim'de bir karmaşanın içine girdik. Nasıl bir karmaşa? Taksim'de taksi yok. Bir insan ne kadar süre taksi bekler ya? Ne kadar süre taksi bekler? Bir hesabını kitabını yapın ve yollar taksi bekleyen insanlarla dolu. Tarlabaşı'nda <clears throat> İstiklal Caddesi'ndeydim. Tarlabaşı'ndan Taksim Meydanı'na kadar yürüdüm. Yolda onlarca taksiye el ettim. Kimileriyle durdurdum, konuştum. Onu yaptım, bunu yaptım. Kardeşim taksi yok. Ha, yanlış anlamayın. Taksim'den de Kadıköy'e geleceğim. Yani yazacağı mesafe en az 100-120 kağıt para yazacak. Yok. Akıllara zarar bir durum. İnsanlar taksi arıyorlar. Yerlisi yabancısı. Taksi yok ya. Ya gündüz vakti Taksim Meydanı'na giderseniz böyle taksiler meydanın etrafında sıra oluyorlar. Akşam vakti bir tane taksi bulamadım. Bir tane taksici şunu söyledi. Abi gündüz o kadar iyi para kazanıyorlar ki geceleyin gerek duymuyorlar, çıkmıyorlar dışarıya dedi. Akıllara zarar bir durum. Taksi yok. Gece <clears throat> saat 11.30-12 civarı başladık taksi aramaya. Vallahi 1.30'da eve gelebildim. Bir o da nasıl? Yine bu tarafa gelen müşterisi olan bir taksiyle taksiyi ortak kullandık. Yani adam binmiş taksiye, genç bir çocuk. Ortak taksi olarak geldik. Öyle bir şey yaptık. O yüzden gelebildik. Ha, Taksim'e nasıl gittim? Eski nostaljik yol. Nedir bu eski nostaljik yol? Kadıköy'den fon geldi. Kadıköy'den Karaköy. Karaköy'den de yüksek kaldırımdan Galata Kulesi'nin oradan tünele doğru yürüyerek çıktım. İnanılmaz bir kalabalıkla karşılaştım. Akıllara zarar bir kalabalıkla karşılaştım. İnsanlar yollarda yürüyemiyorlar. Tabii insanlar derken Araplar çoğunlukla. Az miktarda Türk insanına da rastlıyorsun.
Çok az miktarda Türk insanına da denk geliyorsun ama sayı inanılmaz derecede az. Taksim'e çıktığımda tam çıktık tünelin oraya, tramvayın arkasında açık vagon, açık vagonda konser veriyorlar. Millet birikmiş, yoldan geçemiyorsun. Tramvay da tam caddenin ortasında zaten. Of of, dakika bir gol bir dedim. Yerlisi yabancısı birikmişler etrafında. Kimi kameraya çekiyor. Herkes kamerasını çıkartmış çekiyor. Kimi derken yani büyük çoğunluğu %80'i kameraya çekiyor. Diğerleri müzik dinliyor. Yani nasıl dinliyorlarsa sallananlar var. Güzel, keyifli ama yani bence lokasyon olarak, konum olarak yanlış. Çünkü yolu tıkıyorlar. Ondan sonra tabii ki Çiçek Pasajı'na doğru yürümeye başladık. Büyük bir kalabalığın içinde. Her taraf, yani Türkiye değil ha, Türk insanı görmek çok zor. Var, var, yok değil. Az sayıda Türk insanı var yolda. Ve klasik Araplar her taraftan fışkırıyorlar. Ve her zamanki gibi <coughs> onlarla muhabbetimizi yapmadan devam ediyoruz. Muhatap olmadan devam ediyoruz. Arkadaşlarımla buluştum. Güzelce yedik, içtik, muhabbet ettik. Keyifli bir akşam geçirdik. Sonunda işte o taksi fiyaskosu olmasaydı mükemmel bir akşam olacaktı. O taksi fiyaskosu oldu. Yine de güzel bir geceydi. Dönüşümüz biraz problemli de olsa. Yani bir de inanılmaz bir trafik vardı. Gecenin o saatinde, yani düşünün gece saat 1'de Dolmabahçe kapalı, Beşiktaş kapalı, her yer kapalı, köprü kuyruk var. İnsanlar kendini dışarı atmıştı. Sonuç, güzel bir cumartesi, keyifli bir cumartesi. Her zaman olduğu gibi Taksim Meydanı'nda geçen bir <laughs> hafta sonu. Yani sizlere canlı yayın yapmak istedim ama beceremedim. İşte dediğim sebeplerden dolayı. Ama bir sonraki Taksim'e gidişimde büyük ihtimalle canlı yayın yapacağım. Kafam da güzel olsa yapacağım. Ayık kafada olsam yapacağım. Size o ortamı yaşatacağım. Bugünlük bu kadar diyelim. Siz, ben çok keyifli yaşıyorum. Siz ise neyi hak ediyorsanız onu yaşıyorsunuz. Kalın sağlıcakla.